Şekilde verilenlere göre AC uzunluğu kaç birimdir? Şimdi verilenleri yerlerine yazalım. BAC açısı, şu açımız kaç derece? 45 derece veriliyor. CAB üssü açısı, CAB üssü açısı, şu açı 30 derece veriliyor. O halde şuraya kaç kalır? 45'ten 30 çıkardık. 15 kalır. BCA açısı, BCA açısı şu açımızda kaç derece yine? 30 derece. O halde bu açımız da 30 derecedir. Ve burada dikkat edersek bu dönmede şu A açısının tamamı ABC üçgenindeki açımız 45'ti. Döndüğü zaman şu A, B üssü, C üssü şu açımızda yine 45 olmalı. 45 olması için 30'u burada var. Şurası 15 olur. Ve toplam A açısı 30, 15, 15 toplam 60 derece. Şu açıda 30. O halde DAC üssü üçgeni 30, 60, 90 üçgenidir. Şu 30'un karşısına A diyelim, küçük A. 90'ın karşısı 2 katı 2A olur. Ve 60'ın karşısı da A kök 3 kadar olur. Bizden burada alan AC üssü D verilmiş. Bu alanı biz burada yazalım. Alan AC üssü D eşittir 1 bölü 2 çarpı dik kenarları çarpalım. A çarpı A kök 3. Bu alan eşit buradan ne kadar? 18 kök 3'tür. Kök 3'leri sadeleştirelim. A kare bölü 2 eşittir 18'den. A kare eşit 36. A eşittir 6'dır. Ama cevap 6 değil. Biz burada neyi bulmaya çalışıyoruz? AC uzunluğu. AC uzunluğuna ne kadar demiştik burada? AC üssü kadar dönmede aynıdır. 2A. Biz burada 2A'yı bulacağız. O halde 2A eşittir 2 çarpı 6'dan ne kadar? 12'dir.